Şimdiye kadar ağırlıklı olarak enjeksiyon tekniklerini öğrendiniz. Nöral terapinin temelini oluşturan teorik bilgileri, otonom sinir sistemi, bunun yanında temel madde, kullanılan lokal anestezikler, tüm bunları öğrendiniz. Artık bu dördüncü kurstan sonra sadece enjeksiyon değil, hastalığın altında yatan ana sebebi bulmak ve bununla beraber hastanın şikayeti olan bölgeyi tedavi etmek temel amacımız olacak. Normalde insanlar hastalığı ortaya çıkıncaya kadar maruz kaldığı fiziksel ve ruhsal uyarıları kompanse eder. Kompansasyon eşiği aşıldığında non-spesifik şikayetler ortaya çıkar. Bedenin değişik yerlerinde ağrı veya anlamsız şikayetler olarak kendini gösterir. Eğer biz daha önce yaptığımız gibi sadece hastanın var olan şikayetine odaklanırsak tedavi etmede büyük sorunlar yaşarız. Şunu bilmeliyiz ki hastanın var olan şikayeti o hastanın hastalığının görünen yüzü. Hatta bedenin en zayıf halkası. Çünkü bedende her yer her yerde problem yaratır. Dolayısıyla bizim bundan sonraki temel amacımız herhangi bir hasta herhangi bir şikayetle geldiğinde sadece şikayetin olduğu bölgeyi muayene etmek ve o bölgeyi tedavi etmek değil, hastanı bütünüyle değerlendirip o şikayeti ortaya çıkaran, altta yatan ana sebebi bulup ortaya çıkarmak ve tedavide de her iki bölgeyi birlikte tedavi etmek temel amacımızdır. Bu nedenle bu kurstan itibaren birçok enjeksiyon tekniklerini de öğreneceğiz ve bunun yanında hasta değerlendirmesini ve herhangi bir bölgede bu iki günde lomber bölge, alt ekstremite, kalça, diz, ayak bileği bu bölgeleri gözden geçireceğiz ve bu bölgelerdeki problemler nerelerden kaynaklanabilir? Bunları bilmemiz gerekiyor. Hasta geldiği zaman hastanın şikayetleri ortaya çıkmadan önce Yaşamış olduğu fiziksel ve ruhsal travmaları sorgulamak. Bunun yanında hastanın unuttuğu önemsiz travmaları bulabilmek ve değerlendirmeyi de bu anamneze göre yapıp hastada gizli olan sorunun kaynağı olabilecek olan bölgeyi bulmak. Bu bölge üzerinde yapacağımız test tedavilerle hastanın şikayetini artırabilmek, azaltabilmek. Dolayısıyla hasta ilk seansta geldiğinde artık bundan sonra hastanın sorununun kaynağını bulacağız. O kaynağı provoke ederek hastanın şikayetini artıracağız. O kaynağı tedavi ederek de hastanın şikayetini azaltacağız. Eğer bunu yapabilirsek hem hastanın şikayetinin altındaki yatan ana kaynağı bulmuş oluruz. Tedavide onu kullanacağız. Hem de hasta ve hasta yakınları bizim bu yaptığımız tedaviden dolayı, test tedavisinden dolayı artık bize güven duymaya başlar. Bundan sonra hasta rahatlıkla kendini bizim yapacağımız tedaviye bırakır. Artık bundan sonra enjeksiyon tedavisi mi uygulayacağız, başka bir şey mi uygulayacağız? Hasta bunu sorgulamaz. Çünkü hastaların amacı iyileşmektir.